Merhaba değerli izleyicilerimiz. Şehit Kamil ilçemize bağlı Karacaahmet Mahallesi'ndeyiz. Karacaahmet Mahalle Muhtar Adayı Mehmet Yağmurlu'yla birlikteyiz. Mehmet Bey merhaba.
Merhabalar Mehmet Bey.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Çok teşekkür ederim. İyi. Elhamdülillah.
Efendim, Mehmet Yağmurlu ki bizler ve seçmeniniz sizi tanımak isterse Mehmet Yağmurlu'yu bize nasıl anlatırsın?
Kısaca Mehmet Yağmurlu Gaziantep'in Nizip ilçesi Barak Ovası'na bağlı. Orada dünyaya gelmiş bir sade vatandaş.
Hangi köy efendim? Baraklar. Benim bir köy otobüs programı vardı. Gitmediğim köy kalmadı.
Barak'ın Elifoğlu köyü.
Elifoğlu köyü.
Evet.
Meşhur dillere destan Döne Gelin'in yaşadığı köy değil mi?
Aynen. Aynen. Aynen, aynen.
Evet. Peki seçim çalışmalarınız devam ediyor. Vatandaşın beklentisine neler konuşuyorsunuz?
Şimdi seçim çalışmamız devam ediyor. Mahallenin de kendine has baya bir eksikleri var.
Hı hı.
Yani şu anda mevcut muhtarın zaten seçime girmediği, efendime söyleyeyim eksiklerinin baya olduğu bir mahalleye aday olduk. İnşallah üstesinden geleceğiz.
Peki sizin projeleriniz var mı efendim? Yani vatandaşın sizden talep ettiği mutlaka sosyal anlamda, genel anlamda ne istiyor vatandaş? Siz muhtar seçilirseniz Karacaahmet Mahallesi'ne hangi hizmetleri vereceksiniz? Öncelikli hizmetleri neler Karacaahmet Mahallesi'nin?
Yani şu an eksiklerimiz şöyle. %90 okullar bu tarafta, %90 evler bu tarafta. Şurada bir üst geçit istiyoruz.
Hı hı.
Yani bebelerimiz için, çocuklarımız için, geleceğimiz için.
Tehlike arz ediyor değil mi?
Tabii yani geçen hatta bununla alakalı kısa bir örnek vereyim. 15 yaşında çocuğumuz kaza yaptı.
Evet.
Yani okuldan, evden okula giderken.
Şehirleşme bu bölgede ama okullar biraz
Bu tarafta evet.
farklı bölgede yer alıyorlar.
Farklı bölgede olduğu için ondan dolayı bir üst geçit projemiz var. Onun haricinde esnaf olduğum için, halkla iç içe olduğum için vatandaş geliyor mesela, bu arada kendimi de şey yapayım, pide ve lahmacun fırınımız var bizim burada.
Fırınınız var.
Esnafla iç içeyiz.
Evet, evet.
Adam ekmeğe geliyor, diyor ki ya işte kredi kartından para çekemedim, şöyle oldu, böyle oldu. ATM istiyorlar. Yani bir ATM'miz yok. Efendime söyleyeyim bir sosyal tesisimiz yok. Efendime söyleyeyim bir postanemiz yok. Bunlar buranın yani gün be gün büyüyen Karacaahmet'in kanayan yarası.
Peki muhtar seçilirseniz bu talepleri mutlaka yerine getireceksiniz. Çünkü mahalleniz yeni gelişmekte olan bir mahalle değil mi?
Evet.
Sosyal anlamda efendim bir işte gençler için bir projeniz var mı? Ben kazanırsam gençlere şunu yaparım.
Tabii ki yani şimdi şöyle izah edeyim Mehmet Bey, yani şimdi o kadar gençliği biliyorsunuz nereye gittiğini.
Evet.
Hepimiz biliyoruz, arkadaşlar da biliyor. Yani gençlik başını almış gidiyor.
Bir çarpık büyüme var. Efendime söyleyeyim uyuşturucu var. Yani gençlerin aklında soktukları. Biz böyle bir sosyal tesis olsa, bir kütüphane olsa, bir etkinleşme olsa, nasıl diyeyim yani bir saz kursu olsa, efendime söyleyeyim bu gibi şeyler olsa bu gençleri bu taraflara çekeriz.
Hı hı.
Yani böyle saz kurslarıyla, kütüphanesiyle, efendime söyleyeyim bilgisayar kursuyla, evet.
Bilgisayar kursu olabilir.
Yani gençler daha güzel yetişir, daha güzel bir geleceğe adım atarlar diye düşünüyoruz. Bununla alakalı da bir çalışmamız olacak.
Evet. Peki Karacaahmet Mahallesi şehirleşen, yeni gelişen bir mahallemiz.
Yani ileride, özür diliyorum, ileride ilçe konumunda burası. Yani geçen dönem buranın seçmeni 5.000 6.000'di. Bugün şu andaki nüfus 22.000. Yani varın hesaplayın ne kadar olmuş. 3 katı olmuş, 4 katı olmuş diyebiliriz.
Peki efendim şunu da tespit ettiniz mi? Genelde tüm mahallelerin sorunu bir sosyal yardım noktasında adaletli bir dağıtımın olmadığı. Mutlaka sizin mahallenizde de yardıma muhtaç insanlar vardır.
Tabii ki yani şimdi evet.
Bunları tespit ettiniz mi? Bunlar için düşünceniz ne?
Şu anda yani bunu burada söylemek de aslında bir nevi de hoşuma gitmiyor da şu anda gözettiğimiz insanlar var.
Hı hı.
Yani şu anda gerçek muhtaç insanları biz gözetiyoruz elhamdülillah. Onun haricinde yani insanlar burada şu şeyi çıkarması lazım. Yani insanlar burada efendime söyleyeyim işte dairede oturuyor. Buradaki insanların işi ihtiyacı olmaz gibi bir kavram yok.
Hı hı.
Buradaki insanlar da yeri geliyor kirasını veriyor ama mutfağına bir şey ayıramıyor, bütçe ayıramıyor. Yani onları biz tabii yani biz onları tespit edeceğiz.
Yani belli bir maaş alıyor özellikle emeklilerimiz, değil mi?
Doğru bir şekilde yardımlarını yetiştireceğiz Allah'ın izniyle.
Yeşil alan noktasında yeteri kadar parklarınız var mı? İnsanların gidip eğleneceği, dinleneceği bir yer.
Şimdi şöyle izah edeyim. Parkımız var. Ama ne yazık ki parkta lavabo olayı yok. Yani vatandaş geliyor, parkta çocuğunu getiriyor. Yarım saat sonra işte ihtiyacım geldi anne veyahut da baba diyor. Koşa koşa yere evine gidiyorlar. Yani park yapılmış, lavabo yok.
Evet.
Onun haricinde aşağı tarafta bizim kanal boyu var. Kanal boyu üstü açık.
Bu üstü açık olan kanal boyunda yazın sivrisinekten halkımız rahatsız. Yazın günü yine gençler, demin de bahsettiğim gibi uyuşturucu bağımlı gençler orayı yuva yapmışlar. Onun kapanması tabii ki halkın da istediği bir konu, biz de istiyoruz. Yani kapansın diyoruz. En azından sinekten şundan bundan kurtulurlar.
Artık bir sabah spor için bir yürüyüş yolu da yapılabilir değil mi?
Yürüyüş, aynen, aynen.
Bayağı kanalın şeyi bayağı geniş.
Yani orayı yürüyüş alanı da yapabilirler. Doğru söylüyorsun. Bak o da güzel bir şey. Yürüyüş alanı da yapılır. Efendime söyleyeyim, o pislikten kurtulur. Parklarımız da var. Yeterli mi? Yetersiz. Mesela bizim Karacaahmet 2 bölgesi dediğimiz arka tarafta taziye yeri yok. Şu anda mevcut 149-150 taziye evimiz var. Ama Karacaahmet 2'de yok. Oraya bir taziye evi. Efendime söyleyeyim, orada bir cami
Evet.
olması lazım. Camide eksikliği var. Bunlar hep halkın içinden geldiğimiz için halkın talepleri, biz de burada sizlere bunu belirtmek istiyoruz.
Efendim sorunları tespit etmişsiniz. Karacaahmet Mahallesi'ne muhtar adaysınız.
Evet.
Bizler tabii ki başarılar dileriz. Halkın sorunlarını, şikayetlerini birebir dinleyen, onlara önderlik yapıp yetkili kurumlarla işte iletişim kurup sorunları giderme noktasında çalışacağınıza inanıyoruz. Peki şimdi özellikle hanımlara dönük bir sosyal düşünceniz var mı? Hanımlar için neler düşünebilirsiniz? Çünkü herkes evinde oturuyor. Birçoğu memur ama evde oturan hanımlar için de.
Evde oturan hanımlar da var. Tabii ki biz onlara da başımızın tacı. Onlara da bir dikiş nakış kursu, böyle el emeği göz nuru, kendi şeyleri ürettiklerini pazarlayacak bir yerde düşünüyoruz.
Hı hı.
Açıkçası bunlardan önce bir Karacaahmet'te şey de düşünüyoruz. Yani bir muhtarlık ofisi de düşünüyoruz. Şu anda mevcut yok.
Muhtarlık ofisiniz yok mu?
Yani şu anda
Olur mu öyle şey ya? Nerede muhtarlık yapıyor? Kaç dönemdir muhtarlık seçimi var buranın mahalle olarak?
3. dönem ama bir ofisimiz yok. Yani muhtarın kendine has özel bir ofisi yok. Kendi mevcut muhtar şu anda çekildi, yarıştan çekildi. Kendi emlakçı dükkanında bu işi yapıyordu. Ha, biz bunu şeffaf
Tabii oraya hanımlar falan da bir evrağa gelen bir hanım işte emlakçı dükkanına da gidemez değil mi? Yani mutlaka bir.
giremez tabii ki, yani ister istemez hanımlar çekinir yani.
Evet.
Ama şeffaf böyle bir parkın içinde kendine has bir ofisin tabii olması daha iyi. Biz onu yapacağız inşallah. Allah nasip ederse göreve gelirsek ilk işimiz bir muhtarlık ofisi. Yani yan tarafında yaşlı amcaların, emeklilerin oturabileceği, sohbet edeceği lokal gibi yer, çay ocağı gibi bir yer.
Lokal gibi bir yer. Hı hı.
İnsanlar gelecek, onların derdinden dertleneceğiz, sevinçlerinden beraber sevineceğimiz bir yer istiyoruz. Yani onu da yapacağız Allah'ın izniyle.
Hanım kardeşlerimize de bacılarımıza da inşallah öyle bir yer tespit edeceğiz, yapacağız. Şimdi şunu da eklemek istiyorum. Kocaman Karacaahmet'te bir semt pazarımız yok. Yani marketlerimiz var, kroslarımız var ama geçmişten bu yana bildiğimiz gibi halk olarak pazarları seviyoruz. Yani pazar alışverişini seviyoruz. Ondan dolayı yerimiz de müsait. Buraya bir tane bir semt pazarı yapmayı düşünüyoruz. Allah'ın izniyle onu da başaracağız yani yapacağız. Yani toparlamak istersek Mehmet Bey, buranın kanayan yarası bir semt pazarı, postane, ATM, üst geçit, bunları altına imza attıklarımızın hepsini Allah'ın izniyle yerine getireceğiz.
Evet. Peki efendim, programımızın sonuna geldik.
Çok teşekkür ederim.
Buradan Karacaahmet seçmenine, mahalle sakinlerine son mesajınız nedir?
Şimdi buradaki seçmenlere şunu belirtmek istiyorum. Tabii ki oy kullanmaya giderken vicdanlarıyla beraber gitsinler, doğru karar versinler. Hizmet yapacak kişileri göz önüne alaraktan evet desinler.
Değerli izleyicilerimiz, Karacaahmet Mahallesi'ndeyiz. Muhtar adayımız Mehmet Yağmurlu ile yapmış olduğumuz söyleşiyi getirdik ekranlara. Kendisine başarılar diliyorum.